Herkese merhabalar. Evet, bu videoyu gururla çekiyorum. Çünkü Aysel Hanım bundan bir hafta önce, 6 gün önce Samsun'a geldi. Kayseri'den geldi. 1 yaşında çocuğuyla ve annesiyle geldi. Gerçekten asla unutmayacağım öğrencilerimin arasında. 1 yaşındaki çocuğuyla o kadar yoldan geldi. Annesini de yanına aldı. Annesi çocuğa baktı. Gerçekten çok idare etti. Çok büyük emek var. Şimdi bana diyorlar ki işte bu kadar eğitim veriyorsun, kendi bulunduğun şehirde de eğitim veriyorsun. Ben kadınlara eğitim veriyorum arkadaşlar. Ağırlıkta %99'u kadın, bayan. Neden biliyor musunuz? Gerçekten ciddi anlamda emek var. Emekçi kadınlara da her zaman desteğim sonsuz. Bunu tüm öğrencilerim bilir. Aysel Hanım da gerçekten bunun kanıtı. Pazartesi, salı, çarşamba microblading eğitimime katıldı. Perşembe, cuma eyeliner dudak eğitimi aldı. Sonra Yumilash eğitimi aldı. Bugün de Firemoğlu eğitimi aldı. 4 tane eğitimini tamamladı ve şimdi Kayseri'ye bugün dönecek. Gerçekten ben emeğinden dolayı, fedakarlığından dolayı çok çok teşekkür ediyorum kendisine. Kayseri için güzel bir azim, güzel bir adres, sonsuz başarılar diliyorum kendisine. Maddiyat bölümünü bir kenara bırakıyorum. Gerçekten manevi emeği çok fazla. Ben bu süre içerisinde elimden geleni yaptım. Bundan sonra da arkandayım, yanındayım. Çünkü burada bir haftadır 1 yaşındaki çocuğunla gerçekten çabanı, emeğini çok net gördüm. Ayaklarına sağlık, kesene bereket.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah güzel, başarılı işlere imza atarsın. Ben de her zaman öğrencilerimle duyduğum gibi seninle de gurur duyarım.
Ben de iyi ki sizinle tanıştım. İyi ki yollarımız kesişti. Çok güzel işler başaracağıma sizin adınıza da eminim. Umarım her şey çok güzel olur.
Çok güzel olacak. Nasıl geçti bir hafta? Kısaca özetleyebilirsek.
Olağanüstü, hiç bu kadar güzel beklemiyordum. Ama kat be kat eğitimlerin en güzelini aldığıma inanıyorum ve çok güvenle gidiyorum. Kayseri beni beklesin. Ben bomba gibi geliyorum.
Evet, Kayseri için güvenilir bir adres, etiketi bırakıyorum. Mutlaka takip alın.